VIO Teknoloji'den herkese merhabalar. Ürünümüzün adı Casio G-SHOCK. Casio G-SHOCK serisine yeni bir model daha eklendi. Şimdi ürünümüzün özelliklerini inceleyelim. Casio G-SHOCK saatin 200 metreye kadar su geçirmezlik özelliği var. Mineral camı sayesinde karşıdan bakıldığı zaman sanki cam yokmuş hissi yaratıyor ve içindeki yazıları rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Büyük, kalın kasası, metal kolları ve detaylı parçaları sayesinde 3 boyut etkisi yaratıyor. Kasasının ve kordonunun mat olması şık bir görünüm ve her elbiseye büyük bir uyum sağlıyor. Amber rengi LED ışığı var. Kronometresi saniyenin binde birini ölçebiliyor. 5 farklı zamana alarm kurabiliyorsunuz. Detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.